Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Adabut Talib, öğrencinin, talebenin edepleri isimli eserimiz 75. sayfa. Evet, edeplerden dördüncüsü inşallah okuyacağız. Ella yah'ude, talebenin oturmaması. Alel maideti, sofraya, liyeşbi'a, liyüşbi'a batnehu, karnını doyurmak için oturmaması. Fakat yalnızca. Talebe sofraya otururken sofraya yalnız ve yalnız karın doyurma niyetiyle oturmaması. Bel bilakis yenvi tekavviye, güçlenmeye niyet etmesi, ala takvallahi, Allah'a karşı takva ve taatihi ve itaat üzere. Yani yediğim, içtiğim Allah'a takva üzere bir kul ve itaat olsun niyetiyle oturması. Kable en yebda bil ekli ve şurbi, yeme ve içmeye başlamadan önce Allah'a takva üzere bir kulluk yapmak ve itaat etme niyetiyle oturması. Fakat şebbehallahu, muhakkak ki Allah benzetti. El küffâra, kafirleri, bil behaimi, hayvanlara benzetti. Liennehum, çünkü onlar ye'kulûne, yerler, limucerredi şiba'i, yalnız tokluk için yerler. Kâlallahu Teala, şanı yüce olan Allah buyurdu ki, Estağfirullah, وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا يَتَمَتَّعُونَ, kafirler sebeplenir, keyif alırlar. وَيَأْكُلُونَ ve yerler. كَمَا تَأْكُلُ الْاَنْعَامُ, hayvanlar yediği gibi yerler. وَالنَّارُ مَثْوًى لَهُمْ, ve cehennem onların barınağıdır, sığınağıdır. Ve an Ayşe radıyallahu anha galet. Ayşe annemizden rivayetle Ayşe annemiz buyurdu ki: مَا şebi'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah doymadı. Min hubzi şairin, arpa ekmeğinden, yevmeyn mütetabiayn, iki gün peşi peşe tok olmadı. Hatta kubida, ta ki ruhun teslim edinceye kadar, vefat edinceye kadar Resulullah iki gün üst üste arpa ekmeğinden bile karnı tok olmadı.
Kâlel İmamul Busiri, İmam Busiri meşhur kasidesinde dedi ki: فَلَا تَرُمْ bil maasi, isyanlara düşme, kesre şehvetiha, onun şehvetini kırmak için isyanlara düşme. Yani nefsin şehvetini kırmak için isyanlar ile isyana düşüp kırmaya kalkma. İnnet ta'ame yukavvi şehveten nehimi, ancak yemek obur kimselerin şehvetini güçlendirir. İnnet ta'ame, muhakkak yemek, yukavvi güçlendirir, şehveten nehimi, obur çok yemeği seven kimselerin şehvetine güç verir. Ve nehem el ifratu fi şehveti, şehvette aşırıya gitmek demek ennehem. Ondan sonra ve şiddetür rağbeti fi şey'i, bir şeyde üst düzey arzu ve rağbet manasına gelir. Beşinci edep, en yebde bil besmeleti, yeme besmele ile başlaması gerekir talebenin. Kâle Teala, şanı yüce olan Allah buyurdu ki, Bismillah, fekülü mimmâ zükire ismullahi aleyh, üzerine Allah adı zikrolunan şeylerden yiyiniz. İn kuntum bi ayatihi mu'minin, onun ayetlerine inanıyor, iman ediyorsanız üzerine besmele çekilen şeylerden yiyiniz. Ve an Ayşe radıyallahu anha galet, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ayşe annemizden rivayetle Resulullah buyurdu ki, İzâ ekele ahadukum ta'amen, sizden bir kimse bir yemek yediği zaman felyekul, hemen yemeğe başlarken desin Bismillah, asgarisi budur. Bismillah desin. Bu sebebe binaen Bismillah asgari, Bismillahirrahmanirrahim, besmeleyi tam çeker. Fe in nesiye fi evvelihi, eğer ilk başında besmeleyi unutursa felyekul Bismillahi fi evvelihi ve ahirihi, başına da sonuna da Bismillah desin. Altıncı edep, en ye'küle bi yeminihil yumna, sağ eliyle yemesidir. Ve ye'kület ta'ame min emamihi, yediği yemeği kendi önünden yemesidir. Ve la yemutte yedeyhi ile mekân âkhara, el başka bir mekana yere uzatmamasıdır.
Fakat medehallahu eshabel yemini. Allah ashab-ı yemini, yani amel defterini sağından alan sağ zümreyi methetti, övdü Allah. Kâle Teala, şanı yüce olan Allah buyurdu ki ve emmâ in kâne min ashabil yemin, o kimse amel defterini sağından alan olursa feselamun leke min ashabil yemin, o zaman ne olacak? Melekler diyecek ki sana selam olsun ey amel defterini sağından alan kimse diyecek. Onun için sağ elle yemek berekettir. Sağ elle vermek berekettir. Sağ elle almak berekettir. Yani ashab-ül yemin olmanın bir burada tabir caizse öncü sevaplarını biriktirmektir. Ve kâle Teala, ve şanı yüce olan Allah buyurdu ki küllü nefsin bimâ kesebet rahîne. Her nefis kazanmış olduğu amel karşılığı rehinedir, rehindir. İlla sabel yemin. Amel defterini sağdan alacak olanlar hariç. Fi cennetin yetesâlûn. Onlar cennette birbirlerine sorarlar. Ve an Ömer ibn Ebi Seleme radıyallahu anh kal. Kuntu gulâmen. Ben bir çocuktum. Fi hicri Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulü'nün kucağında çocuktum. Ve kânet yedi tatişu fis sahfeti. Elimde sofradaki tabakta böyle dolaşıp duruyordu. Fekâle li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulü bana buyurdu ki ya gulâm, ey oğul, semmillâhe, Allah'ın adını zikret. Ve kül bi yeminik, sağ elinle ye. Ve kül mimme yelik, hemen sana en yakın önünden gelen yerden ye. Femâ zâlet tilke te'meti, devamlı benim yeme tarzım oldu. Ba'du, bundan sonra. Te'meti demek, te'me kişinin yeme şekli. Evet. Tame bir yemek demek, bir kere yemek, tame yeme şekli demek. Bu benim yemek tarzım oldu. 7. madde. En yec'ale lukmetehu sagireten. Lokmasını küçük lokma yapması.
Ve yemdagahe ve çiğnemesi ceyyiden iyi bir şekilde. Ağzına aldığı lokmaları küçük lokma yapıp iyice çiğnemesi. لِأَنَّ اللُّقْمَةَ الْكَب۪يرَةَ çünkü büyük lokma delilü şerahi açgözlülüğün ve ceşai doyumsuzluğun bir işaretidir. Ve hüme aç gözlü ve doyumsuz olmak leysa min hulukil müslimi Müslüman ahlakından değildir. Nehike seni sakındırıyorum. An talibil ilmi ilim talebesinden böyle bir durum hakkında uyarıyorum. Ve lienne ibtilâ taami çünkü yemeği yutmak kable madgıhi iyice çiğnemeden önce de yemeği yutmak, lokmayı yutmak yemne'u engel olur. Hadmehu onu hazmetmesine engel olur. Feyetesebbebu bi âlâmin bu da bir takım acılara sebep olur. Ve iltihabatin ve iltihaplara sebep olur. Fil maideti midede bir takım iltihap ve ağrılara, sızlara sebep olur. Ve lima fihime o ikisinde olduğu için yani el lukmetis sagirati lokmayı küçük almak vel madgil ceyyidi güzel bir şekilde çiğneme bu ikisinde olduğu gibi min şerafetin nefsi nefsi el çektirme, nefsi açgözlük yapmama olduğu gibi ve muraatil maideti mideye dikkat etme, riayet etme, özen gösterme olduğu gibi vel budi anil irtisası bil lukmeti lokmayı boğazdan geçirmemeden uzaklık olduğu gibi ve teeddubi mal celisi oturan kimse de karşıda bir edepli durum olmuş olur. Yani bütün bunlarla birlikte bunlar da elde etmiş olur. Bir kimse lokması küçük olur, güzelce iyi bir şekilde çiğneyip yerse. 8. madde yetenâvelü yer. Lukmeten thâniyeten hala varmış. Ella yetenâvele yememesi.
Lukmeten thaniyeten, ikinci lokmayı. Hatta yebluğa ma fi fihi, hatta yebla'a, yutmadan, ma fi fihi, ağzında olan lokmayı, ağzında olan lokmayı yutmadan ikinci bir lokmayı ağzına götürmemesi. Li'enne terakümet taami, li'enne çünkü terakümet taami, yemeğin birikmesi, ba'duhu fevka ba'din, birbiri üzerine yemeğin birikmesi, yas'ubu zordur. Hadmuhu onu hazmetmek zordur. Feyusebbibu bu da sebep olur. Âlâmen fil ma'ideti eydan, aynı şekilde midede bir takım acılar vermesine, ağrılar, sızlar vermesine sebep olur. Dokuzuncu edep. En ye'küle bil mil'akati eviş şevketi. Kaşık veya çatalla yemesi. Ma'a cevazil ekli, yemek caiz olmakla birlikte bi selâsi esabi'a, üç el ile, üç parmak ile, üç parmak ile yemek caiz olmakla birlikte çatal veya kaşıkla yemesi. Keme varada anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'dan geldiği gibi. Fani ibn Kâb ibn Malik'in radıyallahu anh ebihi, Kâb bin Malik o da babasından, kâle dedi ki o, kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü ye'külü bi selâsi esabi'a, üç parmağı ile yerdi. Ve yel'aku yedehu, elini yalardı. Kablen yemsehahe, o elini parmaklarını herhangi bir beze, bir şeye silmeden önce yemiş olduğu parmaklarını yalardı. Ve fi tenavulihi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimizin yemesinde, li taamihi bi selâsi esabi'a, üç parmağıyla yemesinde vardır. Delilun, şuna işaret vardır. Ala ennehu kâne yusaggiru el-lukmete, lokmasını küçük yaptığına işaret vardır. Lienne tekbirel lukmeti, çünkü lokmayı büyük yapmak, fakat yagussu bihel akilu, yiyen kimsenin likesretiha, çok olduğu için boğazına durur. Kad yagussu, bazen boğazına durur, zorlar yutmaktan, biha o lokmaya lakilu, yiyen kimse likesretiha, yemek yiyecek lokma çok büyük olduğu için o boğazına durur bazen.
10. madde Ella yekûne ta'amu, yemeğin olmaması, eviş şerabu veya içeceğin şedidel harareti, çok sıcak, ev şedidel burudeti veya çok soğuk olmaması. Li'enne zâlike, çünkü bu, yani yemeğin çok sıcak olması veya çok soğuk olması yadurruhu, o kimseye zarar verir. An Ebi Hureyre radıyallahu anh, Ebu Hureyre'den rivayetle enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz ütiye bi sahfetin tefuru, kaynayan bir tabak yemek getirildi. Kendisi böyle kaynayan bir yemek tabağı getirildi. Feessa yedehu fiha, on elini hızlıca uzattı. Thumma rafa'a yedehu, sonra eli tekrar kaldırdı. Fekala, buyurdu ki İnnallâhe lem yut'imna, Allah bize yedirmedi. Nâran, ateş yedirmedi. Bu ne ki böyle ateş bu dedi. Elini çekti yani. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anh, Ebu Hureyre Hazretlerinden rivayetle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü buyurdu ki ebridu bit taami, yemeği soğutunuz. Fe innet taamel harra, muhakkak ki çok sıcak olan yemek gayru zi bereketin, bereketsizdir. Yani çok sıcak olan yemek bereket olmaz onda. Ve an Ayşe radıyallahu anh'a kâlet, Ayşe annemizden rivayetle o buyurdu ki kâne ehabbu şerâbi ilâ Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulüne en sevgili içecek el hulvel bâride, hem serin hem de tatlı olandı. Tatlı ve serin içecek. Soğuk yani. 11. edep elle yenfuha, üflememesi, taamehu yemeğine ve şerabehu ve içeceğine, in kâne harran, sıcak ise yemeğine ve içeceğine efendim biraz soğutum niyetiyle üflememesi. Bel bilakis sıcaksa üflemeyi terk eder, yentaziruhu, o yemeği bekler. Hatta yabruda bi nefsihi, bizzat kendi kendine soğumasını bekler yemeği. An Ebi Said el-Hudri radıyallahu anh, Ebu Said el-Hudri'den rivayetle ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam nehe yasakladı, anin nefhi fi şurbi, içeceğe üflemeyi yasakladı.
Kâle raculun, fekâle raculun, bir adam dedi ki el kazâtu erâhâ fil inâi. Kabın içerisinde bir çerçöp, pislik görüyorum. Küçük, bazen bir toz olur bu. Bazen bir küçük bir ekmek parçası olur. Bazen bir küçük çöp olur ama kazat denir. Fekâle raculun, bir adam dedi ki el kazâtu erâhâ fil inâi. Kabın içerisinde bir küçük çer çöp görüyorum. Fekâle ehrikha, onu izale et. Onu dök yani. Çer çöp neyse onu dök. Kâle dedi ki fe inni la erve min nefesin vahidin. Ben tek bir nefeste suya kanamıyorum dedi. Yani bir yudum da içmekte suya kanamıyorum. Fekâle fe ebinil kadeha, bardağı uzaklaştır. İzen öyleyse anfike ağzından bardağı uzaklaştır. Sonra ne yap? Yavaş yavaş yudum yudum, üç yudum iç, beş yudum iç. Ebin ey eb'id demek. Eb'id uzaklaştır. 12. edep elle yeşrabe kesiran, çok içmemesi. Yani sıvıyı çok içmemesi. Ne zaman? Esnâ'el ekli, yeme esnasında. Kâle Teala, Rabbimiz buyurdu ki estağfirullah, ve külü veşrabu ve la tusrifu. Yiyiniz, içiniz, israf etmeyiniz. İnnehu la yuhibbul musrifin. Muhakkak ki o israf edenleri sevmez. Lienne zâlike, çünkü yemek esnasında çokça sıvı ve su içmek yurithu simene. Evet, şişmanlık verir. Ve zâlike, bu malumun mine tecrübeti. Bu tecrübeyle malum bilinen bir şeydir diyor. Ve Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz nebbehe uyardı. İlâ keraheti şibai, tokluğa. Ali İbni Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ömer, Abdullah ibn Ömer'den rivayetle Ali Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz buyurdu. El kafiru kafir ye'külü fi seb'ati em'a, kafir 7 bağırsakla yer, vel mü'minu ye'külü fi mi'an vahidin, mümin ise tek bir bağırsakla yer. Yani çok yemekten sakındırmış oldu tabi. 13. edep en yeşrabel meşrubati, içecekler içmesi, biyedihil yumne, sağ eliyle içmesi. Bunu özellikle söylüyor ki bazı insanlar sağ eliyle yiyor, sol eliyle içiyor. Ondan dolayı zaten yemek de sağ elle olur da aynı anda diyor ben yiyeceğim. Hayır efendim. Buradaki kastettiği nasıl ki sağ elle yiyorsun, onu yiyip bitirecek, sağ elle alıp içeceğin de sağ elle içeceksin. Onun için burada özellikle sağ elle içmesi edep olarak koyuyor.
En yeşrabel meşrubat, içilecek şeyler içmesi, biyedihil yumna, sağ eliyle. An Aişete radıyallahu anha kâlet, Ayşe annemizden rivayet o dedi ki kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yucibuhu etteyemmunu fi, Peygamberimiz sağ ile başlamayı hoşuna giderdi. Fi tena'ulihi, ayakkabı giymesinde, ve teracculihi, koku sürünmesinde, ve tuhurihi, abdest alırken ikili organları sağ eliyle sağıyla başlamasında, abdestinde, güzel koku sürünmesinde, ayakkabı giymekte sağla başlamayı severdi. Ve fi şe'nihi küllihi, bütün durumlarda sağ ile giyer, ondan sonra sağ ayakkabısını giyer, elbisesini sağ giyer, sağ adımıyla girer. Van İyas ibn Selemetel Ekva, İyas bin Seleme el-Ekva'dan rivayetle enne ebahu, onun babası haddesehu, ona anlattı. Enne racülen ekele inden nebi sallallahu aleyhi ve sellem, adam birisi Resulullah'ın yanında yedi. Bişimalihi, sol eliyle yedi. Fekale kül bi yeminik. Resulullah buyurdu ki sağ elinle ye. Kâle la estati'u. Yapamıyorum dedi. Yapamam sağ elimle yemeği dedi. Kâle lestetate, o zaman yapamaz ol. Sen dedi yapamıyorum diye. Mâ mena'ahu illel kibru, aslında onu Resulullah'ın sağ elinle ye dedikten sonra ona tek bir mani kibrinden demişti. Gerçekten sağ eliyle yemeği yiyemediğinden değil, onu kibir kabul etti. O zaman dedi ki sağ elimle yiyemiyorum ben dedi. O zaman yiyemez ol dedi. Kâle femâ rafâhâ ilâ fî, o sağ elini bir daha ağzına kaldıramadı. 14. edep. Feyze şeribe, su ve sıvı içtiği zaman felyanzur dâhile kûbi şurbi, içtiği bardağın içerisine baksın. İçinde ne var ne yok diye yani. Li hadisi Ebi Said el-Hudri radıyallahu anh, Ebu Said el-Hudri hadisinden dolayı ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü nehe, yasakladı Anin nefhi fi'ş-şarabi fi'ş-şurbi, içme esnasında içerisine üfleme yasakladı. Fekale raculun, adam bir tanesi dedi ki el gazate erâhâ fil inâi, kabın içerisinde bir çerçöp görüyorum. Fekale ehrikha, onu dök. Kale fe inni la erva min nefesin vahidin. Bir yudumda bir nefes içmekten ben susuzluğumu gideremiyorum. Kale fe ebinil kadeha, o bardağı kendinden uzaklaştır. İden fike, ağzından uzaklaştır. 3, 5, 7. Yani maksat nedir? Suyun içerisinde nefesini verme. 15. madde. En yeşrabe şerabehu, o kimsenin öğrenci diyor ama hepimize tabi gerekir. Her öğrenciye ve her kimseye. En yeşrabe şerabehu, içeceğin içmesi, massan, emer gibi, ve la yaubbuhu abbe, bir yudumda dikmemesi. İçeceği suyunu ve sıvısını yudum yudum emerek içmesi, emer gibi içmesi, bir dikmede tepesini içmemesi. Fâl İbni Ebi Hüseyin enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, İzâ şeribe ahadukum, sizden bir kimse içtiği zaman felyamussa massa, emer gibi içsin, ve lâ yaubbe abbe, böyle toptan tepesine dikmesin. Fe innel kübâde minel abbi, çünkü ciğer hastalığı hızlı bir içme sebebiyledir. Yani birden bardağı mesela dik veriyor tepesine, buna abbe denir. Tek bir yudumda seri bir şekilde içmesindendir. Vel kübâdu bidammil kâfi ve tahfifil bâ'i. Evet, kübad, kefin görüyorsunuz ötresiyle, b'nin şeddesiz hali, gîle ve cevul kebidi, ciğer hastalığına kübad denir. El kübad ciğerde hastalık olmaz. Hastalıklı ciğer manasına gelir. Ciğer hastalığı denir, ciğer ağrısı denir. 16. madde. En yeşrabe, kişinin içmesi, ale selâsi defatin, 3 defada içmesi, la defatin vahidetin, tek bir defada bir yudumda değil de 3 defada içmesi. Kema yeşrabul ba'iru, develerin içtiği gibi tek bir yudumda içme değil de 3 yudumda içmesi. Fa'an Sümame bin Abdullah kal, Sümame bin Abdullah'tan rivayette kâne Enes'ün radıyallahu Enes idi. Yeteneffes fil ilahi merraten ev selâsen, 2 veya 3 yudumda içerdi. 2 ya da 3 nefesli içerdi Hazreti Enes. Ve zâme dedi ki Ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâne yeteneffesü selâsen, Resulullah üç yudum içerdi dedi. Ve zeame hüne bimane gâle. Buradaki zeame her ne kadar yani iddia etti, zannetti manalı olan bir fiil de olsa burada gâle dedi manasına gelir. Onun üzerine şöyle dedi, Resulullah üç yudumda içerdi. Ve an İbn Abbas'ın radıyallahu anhume, Abdullah bin Abbas'tan rivayetle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah buyurdu ki, La teşrabu vahideten, tek bir içimde içmeyiniz, ke şurbil ba'iri, devenin içtiği gibi, veşrebu methna ve thulâth, iki ya da üç yudumda içiniz, ve semmu izâ şeribtum, içtiğiniz zaman besmele çekiniz, ve ahmedu izâ feragtum, içme işini bitirdiğiniz zaman da elhamdülillah deyiniz. Van Ümmü Seleme radıyallahu anha galet, Ümmü Seleme annemizden rivayetle o dedi ki, kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü yebde'u bişşerabi, içmeye başlardı. İzâ kâne sâimen, oruçlu olduğu zaman içmekle başlardı. Ve kâne lâ ya'ubbu, bir dikimde dikmezdi. Yeşrabu merrateyn ev selâten, iki veya üç yudumda içerdi diyor Ümmü Seleme annemiz. Oruçlunun diğer rivayetler hepsini yerine getirdiğimiz zaman ilk önceliği hurmadır. Hurma bulamazsa sudur başlangıç noktasında diyoruz. 17.'yi de okuyalım inşallah. 17. edep madde. En yeşrabe kaiden, oturarak içmesidir. Fan Enes ibn Malik, Anne sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Enes Resulullah'tan rivayetle ennehu, o Resul nehe, yasakladı. En yeşraber raculu kaime, kişinin ayakta içmesini yasakladı. Kâle Katadetu, İmam Katade dedi ki, fekulna fel eklu, peki yeme işi, yani ayakta yeme durumu nedir diye sorduk. Fekâle zâke eşerru, bu daha kötü tabi, yani ayakta içmek yasaklandıktan sonra ayakta yemek daha kötü bir durum. Ev ahbethu, ya da bu daha pis bir davranış dedi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.